Bir Allah'ın kahri günden daha Dark Souls yeni bir bölüm. Sonrasını bildiğim için söylüyorum. Çok boktan bir bölüm. Ayrıca çok kanser bir bölüm. Haberiniz olsun. Burada devam ediyoruz. Burada valla ben de hatırlamıyorum. Geçen bölüm şişlediğimiz o boss'tan Soldier K çıktı. Soldier K'den de artık buradaki kapılı kapıları açabiliyoruz. Bunları açacağız. Çeşitli araştırmalar. Yolun sonundan sandığımızı açıyoruz. Evet. Baba item, baba yüzük. Güzel de bir yüzük. Ama öyle çok bir işlevi de yok açıkçası. Geri dönüyoruz. Geri dönerken de abi sağdaki kapıdan girdik. Buradaki düşmana dikkat edin. Perilemesi çok kolay. Eğer benim taşağın üçte birine sahipseniz bunu perileyip hemen takır tukur kesebilirsiniz. Bunu kesiyoruz. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi buradaki sandığı açacağız. Burada güzel bir item varmış. Baba alma hesabı. Tamamdır Dedoli. Aldık, bunu da açıyoruz hesabına. İtem. Baba item. Güzel. Burası artık oyun sonu için bir yer. Oyun sonunda geleceğiz buraya. Zaten kapı da açılmıyor. Ben deniyorum salak gibi. Bir anda geri dönüyorum. Geri dönmeye bak. İleride sağ tarafta bir kapı daha vardı. Ona derken bir anda bir yere gidiyor. Niye acaba? <laughs> Nereye gidiyorsun oğlum? Heh, tamam, benim geri zekalı Majula'ya dönüyorum. İtemlere artı basmaya hesabı. Geri döndük. İtemlere artı basmak için gerekli ruh elimde yoktu. O yüzden ben de ruh kasmaya gidiyorum. Sanki hile basmıyormuşum. Neyse devam ki. Hatırlarsanız buradaki kapı da kapalıydı. Burayı açtım. Böyle çok hafif de bir keşif. Yani çok mühim konular değil açıkçası. Bir o kapıyı açıp içeri geçiyorum. Burada boss olmadığından. Meğersem burada bir tane boss var. Çok iyiyim ben. En iyisi benim. Benden daha iyisi hiç olmadı, hiç olmayacak. Evet. Ya yer misin sabahımı bırak. Daha yeni övdük seni kardeşim. Arkadaki itemi de alıyoruz. Yolumuza bak. Geri döndük. İtemi artı basmak için. İtem artımızı bastık. Artı 4. Şimdi aynı mekana geri dönüyoruz. Aynı mekana geri dönüp boss'a gireceğiz. Bu Allah'ın kahırlarıyla olan mücadelemiz devam ediyor. Ya bunlar çok kanser ya. Çok kanser ya. Hadi oğlum bir saat sürdü ya. Nereye vuruyorsun? Nereye vuruyorsun? Buradaki hasımlara dikkat edin. Benim gibi mal değilseniz eğer hemen öldür. Leş 1, leş 2, leş 3 geliyor. Geldi. Leş 4. Boss öncesi son bir hazırlık. Canım orada 15 kere falan ölüyorum. Sanki kesecek ama. Sinematiği çok seven izleyen izledim. Haberiniz olsun. Bu arkadaşla savaşırken peri yapmanız çok önemli. Peri, şu arkadaki balista var. Onu da kesmenin yöntemi var ama çok zor. Ben uğraşmadım. Direkt yeterince taşak sahibi olduğum için sığır gibi oynadığım için muhtemelen kaybedeceğim. Birkaç defa da evet, ilk ölüm gerçekleşti. Hadi bakalım diğer sefer keseceğiz. Doğru perileme budur. Bunu 8-9 kere yaparak bu imleyi kesebiliyorum. Mıhlamaya devam. Çok cezalandırıcı bir sistemi var. İlk periyi kaçırırsan iki vuruş mutlaka yiyor. Oğlum adam beni yerden yere vurdu lan. Abi vuruşa dikkat dikkat. Allah senin bin bir belanı. Vuruş bizim insanlığımız elimde galiba karşı tarafa da buff veriyor. Ama oğlum galiba keseceğiz lan. Ben de hatırlamıyorum da. Hadi oğlum yaparsın oğlum. Edersin oğlum. Allah belanı ver. Allah senin canına köpek. Olmadı. Olmadı ama olacak. Eninde sonunda olacak. Devam ediyoruz. Hiç girme. Mıhınan beni yere çakıyor. Of. Of köpek. Oğlum ben paso ölüyorum. Kesebildim mi acaba bunu hatırlamıyorum da. Arkadaş ben de mal gibi oynayıp duruyorum ya. Oğlum hadi dojasa. Hadi bu. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Galiba kesecek lan. Vallahi galiba kesecek. Aferin oğlum. Devam et. Mıhınan yere çakmaya devam et. Hadi. Yeni. Bu sefer olacak. Bu sefer bu ibneyi keseceğiz arkadaşlar. Bunun daha şansı kalmadı. Bunun bize daha meydan oku. Aferin. Bak bak taşağa bak, taşaktan yürüyemiyor. Oğlum taşaktan yürüyemiyor. Taşaktan yürüyemiyor. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah umarım attın ya. Yine mıhınan çakmaya devam. Ne de hiç acımıyor ha. Ne niye? Aa ne yapıyor? Hiç fena değiliz. Galiba bu sefer keseceğiz aşağı. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Devam et. Bu sefer sana karşı şans. La bizi kim alabilir? La kim alabilir? La şansları yok. Acılı ve kanlı bir dizi fight'tan sonra sonunda bu ibneyi mezara yolluyor. Yat aşağı, yalat aşağı. Hadi bakalım. Buradan artık devam ediyoruz. Burada güzel bir item var. Bu itemi alıp hemen level atlamaya. Burada müptezeller ağaca savaşmaya devam ediyor. Bu müptezeller için mezara yollayıp acılık görevlerimizi yerine getireceğiz. Yani biz de az müptezel değiliz. <laughs> Bakın ağaçla konuşmaya çalışıyoruz. Olmuyor. Devam ediyoruz. Buradaki boşluktan kendimizi şöyle hafifçe bir salalım. Bak baba ne oluyor? Baba item şekli. Devam ki. Aşağıda yukarıda boss'u kestiğimiz için şey babasının öldürüldüğünü öğrenen Cumali hesabı sağ sol sağ. Burada salak gibi adamın heavy atağını perilemeye çalışıyorum. Tabi yere çalıyor. Artık geri dönüp biraz level alıp Kendimizi toparlayacağız. Oradan yolumuza devam. Geri geldi. Devam edelim. Geldiğimiz yoldan geri. Bu sefer farklı bir yere sapacağız. Yok, aynı yere sapıyoruz. <laughs> Pardon. Devam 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 arkadaş. Ben de pas okuyorum. Evet, buradaki ibneleri yapacağız. Deşil. Baba deşildin. Devam. Yukarı çıkıyoruz. Buradaki hısımları da öldüreceğiz. Benim gibi mal değilseniz eğer hemen dodge'layıp öldürebilirsiniz. Devam ediyoruz. Yukarı. Buradaki iki müptezeli de indirdikten sonra yolumuza devam ediyoruz. Az önce boss'u kestiğimiz yerden devam ediyoruz. Müptezelleri ağacın başından kaldırıyor. Yeşilay görevlere devam. Biz de hala müptezel. Oradaki merdivenden yukarı çıkıp kargaların olduğu yerde konuşa bağ. Allah götürdü. Geldiğimiz yer çok sakat. Burası çok sakat. Burası çok sakat. Hemen bonfire'a. Yani tabii sandık. Aç gözlü olmayın arkadaşlar. Gözünüz doysun. Karnınız değil. Buradaki bonfire'ı da açıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Kapıdan çıkıp sola sapıp buradaki bu tehlikeli yoldan aşağı doğru devam edeceğiz. Ve az önce kapıştığımız burada bizim karşımıza normal bir düşman oldu. Güzel itemler çıktı. Buradan aşağı atlıyorum. Sandığa doğru gelip sandığı açmaya çalıştığınızda evet belirdi. İbine geldi. Bununla bir daha kapışacağız. Yok, antrenmanlıyız, kuvvetliyiz, güçlüyüz. Aferin. Senin dengin değil. La seni kim alabilir? La şansları yok. Devam ediyoruz. Galiba tek seferde keseceğim lan. Öldüm diye hatırlıyorum ama. <laughs> Eşek bak neyi dodge'lamıyor. Heavy atak dodge'lamaz arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Zararı yok. Zararı yok. Yenilen pehlivan güreşe devam. Bu sefer itemleri alacağım herhalde. Heh, tamam itemleri al. Evet sonunda. Bak burada garip bir saldırı yapıyor. Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel. Bu sefer keseceğim. Bu sefer keseceğim. Başka şansı yok. Haddini aştı bu sefer. Sınırını aştı. Uçak kemiğe dayandı. Bu sefer af yok. Çok rahat. Çok profesyonel. Savaşmaya devam ediyor. Aferin oğlum. Taktik değiştirdi. Dodge'lamaya çalışmaktan vazgeçti. Ama gene de dodge'luyor. Baba aşağıdan yürüyemiyor. Tabii arada hasar da alıyor. Alacak. Yapacak bir şey yok. Çok rahat. Çok profesyonel. Aferin bak yakınında durdu. Otomatikman her şeyi dodge'ladı. Çok iyisin. Devam et. Aferin oğlum devam et. Hatalarından ders çıkardı. Aferin. Hala çıkar. Etrafında dönüp duruyorsun da hiç vurmuyorsun oğlum. Ne yapıyorsun? Dans mı edeceksin adam? Adamı dua ederek tanga yaparak mı şey? İnsanın aklındaki neyse ağzına o geliyor. Evet oğlum. La bizi kim alabilir? La şansları yok. Bu da öldü. Bu da artık bile. Buradaki kapıyı açıyoruz. İçerisi it köpek dolu. Gerçekten it köpek dolu. Bu Dobermanlara birkaç tane molotof kokteyli patlatacağız. Boşluğa birkaç bomba denemesinden sonra bunları da yolumuza devam. Merdivenden yukarı çıkın ama hızlıca. Yolunuza devam ettiğinizde şu ilerideki adama dikkat edin. Heh, bu. Bunu delici saldırılarla keserseniz eğer sıkıntı kalmaz. Adam sürekli sarsılıp duruyor. Poise bozuluyor. Ben burada bir cam kapıyı açıp içeri geçin. Sandığı açın ama yanındaki NPC ile şimdilik konuşmayın. Nedenini ben de bilmiyorum. Emir Çıtak abi söylüyor. Buradan devam edin. Aynı şekilde şu arkadaşa kesin ama dikkat edin. Çok eritmeye çalışıyor. Zaten ince bir köprü varsa elinde mızraklı bir ibne de bekliyor olacak. Birader müptezel misin? Yat aşağı. Şimdi aşağı doğru ilerliyoruz. Solda bir item var. Onu alın. Burada bir dipnot açıyorum. İleride bir tane varilin önünde duran bir adam var. Adamı kendinize doğru çekin ve varili patlatmayın. Bakın şu an ben salak olduğum için patlatıyorum ama siz patlatmayın. Bu adamı kendinize doğru çekin, öldürün. Daha sonra varili buradan aşağı doğru neticesinde bakın kapı böyle açılır. Burada da şöyle bir eşeklik var. Ben <laughs> salak gibi meşale yakmayı bilmiyorum ama. Bilmediğim için de ya size oyun öğretmeye çalışan adama bakın. Sevdirmeye çalışan adama bakın. Allah belasını ver. 7 milyar 855 saat sonra bu <laughs> meşale yakmayı öğreniyorum. Ateşi amına koyayım ilk insanlar daha hızlı buldu. Buradaki ışığı açıyoruz. Çünkü şu karşıdaki de boyundan postundan utanmadan karanlıktan korkuyor. Ben de korkuyorum bu arada. Bu arkadaşla konuşun. Sizden bir şey isteyecek. Onu da verin. Böyle bu sayede ayaklarınızda bir şeyler aşılayabiliyor. Nasıl şu anki silahımız ateşliyse siz de herhangi bir silah ateş, yıldırım, carçurt bir şey basabiliyor. Hemen ardından sandıklar açın, itemlerinizi falan geliştirin. Carçurt bir şeyler yapın kardeşim. Sandıkları açtıktan sonra da bonfire bir kere oturun. Adam bir tane sandığın üstünde oturuyor. Ondan kalkacak. Bakın buraya geldi. Şimdi o sandığı da çok güzel. Bu arada bu adam çok güzel bir artık basma itemi satıyor. Hop bir anda ışınlandık. İtemler falan değişti. Nasıl oldu hiç sormayın hesabı. Buradan aşağı iniyoruz ve artık başka bir yere sapacağız çok şükür. Devam ediyoruz. Bu yerden giriyor. Sağ taraftaki kapıyı açacağız ama bize musallat olmasın diye bu ibneyi deşiyor ve kapıyı açıyoruz. Burası kapkaranlık bir yer. Meşale almaya özen gösterin. Rahatlar. Işıkları da mutlaka yakın. Burada İskeletler çıkıyor. Çok zorlu değiller ama çok kolay da değiller. Dikkatli olun. Ölebilir. Buradaki o köşedeki itemi almayı unutmayın. Şuradan da şu ışıkları yakın mutlaka. Hastalık işi beyler, hastalık işi, kusura bakmayın. Işığı yakın ki bir daha geldiğinizde sorun yaşamayın. Buradaki iskeletleri de öldürmeye devam ediyoruz. Dikkatli olun. Evet geldik. Işığı da yakıyoruz. Bu bölgede bir invade yiyeceğiz. Yediğimiz invade'den önce sağ solu iyice toparlamaya özen gösterin. Kapıdan içeri gire. Oğlum nereye gidiyorsun? Geri zekalı mısın? Kapıdan içeri girsene mal. Lan nereye gidiyorsun? Allah'ım yarabbim kafayı. İçerideki asımlar artık sizin için güçsüz asımlar olmalı. Buradan bu itemi alıyoruz. Daha sonra ilk girdiğimizdeki merdivenlerden yukarı çıkacağız. Yukarıdan da item alacağız. Yalnız burada dikkat edin. Şurada hani eşek bizi bekliyor olacak. Bu varilleri önce patlatırsanız eğer adamların ağır darbelerinden sonra patlamazlar. Daha rahat eder. Of of of. Lan az daha yere düşüyordum ha. Allah senin belanı ver. Lan nereye gidiyorsun? Geri zekalı. İtemleri topluyoruz. Aşağı iniyoruz geldiğimiz yerden. Aşağıdaki o eşek bizi arıyor. Bak gördün eşeği. Kapıyı da açtıktan sonra bu bölgede de birkaç tane güçlü düşman var. Onlara dikkat et. Duvarları yıkıyor hayvan olay. Hatırlarsanız geçen bölüm bu kapının diğer tarafında. Keşif, araştırma. Buradaki bonfire'ı yakacağız ve eğer ölürsek burada yeniden başlayacağız ama benim taşacağım çok taşak büyüklüğünden dolayı ölemiyorum. Geldi. Eğer bir anda çok fazla agresif olursanız bu arkadaşa karşı bir tık daha şanslı olabilirsiniz. Evet onu da deşti. Müptezel evine yok. Merdivenlerden yukarı çıkıp oradaki bir tane sandık var. Onu da alıyoruz. Artık bölge bitti. Çok da uzatmanın bir anlamı yok. Yani bölgedeki bosslar bitti daha doğrusu. Buraya daha sonra döneceğiz artık galiba. Bilmiyorum. Emir Çıtak abinin yalan. Bonfire'da daha doğru yönel. Burada bir tane A'da gene ona vuran müptezelleri. Bu da hikayenin ileri kısımlarında önemli. Çok mühim konular değil ama şimdi bir Majula'ya dönüyor. Hani bir görevden bahseder falan yanıyor. Şimdi onu göstermek için devam ediyor. Baba Mahzen, Baba inmek, devam. Abi ışığı gördün. Bossları kestikçe bunlar yanmaya devam edecek ve eninde sonunda bu arkadaşın görevi kadardı. Teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.